Chrome durduruldu hatası nasıl çözülür? Google Chrome durduruldu hatası alıyorsanız bu çözüm yollarını uygulayarak saniyeler içinde sorundan kurtulabilirsiniz. Google Chrome her ne kadar en iyi tarayıcılardan biri olsa da Chrome durduruldu hatası gibi çeşitli hatalarla zaman zaman karşılaşabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda Chrome'un yanıt vermediğini içeren hata mesajı önünüze çıkabilir. Bu hata ortaya çıktığında favori web sitelerinizi ziyaret edemez, Google gibi arama motorlarında belirli bir konu ile ilgili araştırma yapamaz, internetten alışveriş yapamazsınız. Kısacası internete bağlı olursunuz ancak kusursuz bir web deneyimi yaşayamazsınız. Neyse ki Chrome'un yanıt vermemesi sorununu çözüme kavuşturmak için başvurulabilecek birkaç çözüm yolu var. Bunları hemen uygulamak istiyorsanız aşağıdaki maddelere geçebilirsiniz. Chrome durduruldu hatası için çözüm yolları. Chrome'u durmaya zorlayın. Telefonu yeniden başlatın. Chrome'un ön belleğini temizleyin. Chrome'u güncelleyin. Gereksiz uygulamaları ve dosyaları silin. Chrome yanıt vermediğinde ya da durdurulduğunda bu çözüm yollarını uygulayarak sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Dilerseniz gelin, her bir yöntemi ayrı ayrı ele alalım. Chrome'u durmaya zorlama. Chrome durdurulduğunda yapmanız gereken ilk şey, tarayıcıyı kapatıp yeniden açmak olmalıdır. Bu işlemi gerçekleştirerek tarayıcının çalışmamasına neden olan sorunu giderebilirsiniz. Bu yöntem eğer işe yaramazsa aşağıdaki adımları takip ederek ayarlara girin. Direkt uygulamayı kapatmaya zorlayabilirsiniz. Uygulamalar ve bildirimler bölümünden Chrome'u bulup üzerine basın. Uygulamayı durmaya zorlamak için "Durmaya zorla" butonuna dokunun. Ayarlardan çıkın. Chrome'u simgesine basarak yeniden açın. Telefonu yeniden başlatma. Bir uygulamanın olması gerektiği gibi çalışamamasına yol açan bu sorun ile karşılaştığınızda telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Telefonu yeniden başlatma işlemi, birçok küçük sorunu gidermede etkilidir. Chrome'un yanıt vermeyi bıraktığında da işe yarayabilir. Yeniden başlatma işlemi için telefonunuzun güç düğmesine basılı tutun. Daha sonra "Yeniden başlat" seçeneğine basın. Chrome'un ön belleğini temizleme. Ön bellek temizliği hem Chrome'un daha hızlı çalışmasını sağlar, hem bu tür sorunlar yüzünden çalışmayı bırakmasını engeller. Ön belleği temizlediğinizde verilerinize hiçbir şey olmaz.
Bu nedenle gönül rahatlığı ile ayarlara gidip Chrome'un üzerine dokunabilir ve depolama kısmından ön belleği temizleyebilirsiniz. Chrome'u güncelleme. Chrome'un eğer güncel sürümünü kullanmıyorsanız bu tür hatalar görebilirsiniz. Tarayıcınızı güncellemek için uygulama mağazasından Chrome'un sayfasına gidin ve güncelle butonunun olup olmadığını kontrol edin. Bu butonu görüyorsanız üzerine basıp uygulamanın güncellenmesini sağlayın. Gereksiz uygulamaları ve dosyaları silme. Telefonunuzda eğer çok fazla gereksiz uygulama ve dosya varsa bunlar depolama alanınızda çok fazla yer kaplar. Bunun yanı sıra arka planda çalışan uygulamalarda gereksiz kaynak tüketimine yol açar. Dosyaları temizler ve uygulamaları silerek bu sorunu aşabilirsiniz.